Derhal eşyalarını toplayıp defolup git buradan. Bir daha senin yüzünü görmek istemiyorum.
Bu nasıl bir tesadüf ya? Selda öğrenirse beni öldürür. Öldürmekle kalmaz, elimde avucumda ne varsa hepsini alır. Ben niye kendimi düşünüyorum ki? İpek'i babasından kurtarmanın bir yolunu bulmam lazım. Ayşe'ye para verip İpek'i buradan gönderirsem hem İpek üvey babasından kurtulur hem de Selda İpek'in kimliğini öğrenmemiş olur.
Of.
Kim bilir nerelerde sürtüyordur.
Kızım eve gelince ona hiçbir şey söylemeyeceksin Hazım. Korkudan kim bilir nerelere saklandı yavrum. Baksana telefonu bile açmıyor.
Orada burada olanlarla fingir diyecek. Ben de ona izin mi vereceğim? Boynuzlu muyum lan ben?
Benim kızım öyle şey yapmaz.
Çekil lan gözümün önünden. Geniş karı. Öpüşürken gördüm diyorum, hala bana onu savunuyor.
Pislik!
Aç şu kapıyı İpek.
Pislik!
Aç şu kapıyı İpek.
Allah belanı versin!
Nereye kadar direneceksin kız? Ha? Aç şu kapıyı. Aç kız şu kapıyı. Korkma annene bir şey demem. Aç kız şu kapıyı. Açsana şu kapıyı kız.
Tamam. Allah belanı versin!
Eninde sonunda elime düşeceksin İpek.
O eve gitmekten başka çarem yok. Hepiniz aynısınız.
Aptal kafam ya. Şiddet içinde büyümüş kızın yanında yapılacak şey mi bunlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerin Soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.